Öncelikle hepinize selamlar. Bugünkü videomuzun konusu silah ustalıkları. Yani bu silahlarda beceri puanlarını neye vereceğiz? Hangi silah güçlendirmelerini kullanmalıyız? Hangi pasifleri almalıyız gibi aklınıza birçok soru varsa bunları aydınlatmayı planlıyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek, kanala abone olarak, bildirimleri açarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu tarz kısa videoların devamının gelmesini veya hangi içerikleri istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Aslında ben size bunu resimli olarak bir şekilde anlatacağım. Çünkü elimde birden fazla görsel var bununla alakalı. Örnek veriyorum. Bu e, Great Axe yani kullandığımız baltanın hangi yeteneklerde verilmesi gerektiğini gösteriyor. Buradan isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Bir şekilde alabilirsiniz görüntüleri. Şimdi gelelim Hatchet'a. Hatchet'ın nasıl bir şekilde pasifleriyle ilerlenmesi gerektiği gözüküyor. Burada da. Gelelim Maul'a yani Balyoz'a. Balyoz'a nasıl ilerleyebilirsiniz? Bu arada Balyoz için ekstra bir şey söyleyeceğim. Kendi mainlerim olduğu için ben bu yetenek değil de bunu kullanıyorum. Aslında bunun sersemletme hasarıyla daha çok vurduğunu düşünüyorum. Bu tamamen kişisel bir şey. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Onun dışında Sword Shield yani kılıç kalkan için de önerdiğim puan sistemi bu şekildedir. Ice Gauntlet yani e, buz eldiven için de bu şekilde bir önerim var. Ve Healer. Healer için böyle kullanabilirsiniz diyorum. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bunun dışında ben birden farklı build'leri, insanların e, yaptığı build'leri nereden görebilirim? Bunlara nereden ulaşabilirim Ela diyorsanız yine videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve ekstra olarak ufak bir şeyden daha bahsedeceğim. Otiken sunucusunda oynayan arkadaşlarımız varsa Sky Warriors adında bir guild kurduk. Bizimle beraber oynamak, katılmak isteyenler olursa Discord'dan aşağıda bulunan yine videonun açıklama kısımlarından bizlere ulaşabilirler. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Unutmayalım yine videoyu beğenerek, kanala abone olarak, bildirimleri açarak destek olursanız çok sevinirim. Videoların yüzde sekseni abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor. Tüm destekleriniz için şimdiden teşekkür.